Şimdi sizi farkındalıkla nefes almaya davet ediyorum. Lütfen rahat bir pozisyon almaya çalışın. İsterseniz düz bir şekilde uzanabilir veya sandalyede oturabilirsiniz. Rahat pozisyonunuzu bulmak için kendinize zaman verin. Bacaklarınızı, kalçalarınızı hareket ettirerek en rahat pozisyonunuzu bulun. Ve şimdi yavaşça gözlerinizin kapanmasına izin verin. Ve şimdi de nefes alıp verin. Tekrar nefes alıp verin. Ve tekrar nefes alıp verin. Şimdi gevşeme zamanı. Oturduğunuz veya uzandığınız yer ile olan temasınızı hissedin. Şimdi ayak tabanlarınıza odaklanın. Ayak tabanlarınız, ayak bilekleriniz, bacaklarınız, kalçanız, bedeninizin yerle temas eden alt bölümleri. Nefes alıp verin. Tekrar nefes alıp verin. Ve tekrar nefes alıp verin. Her nefes alışverişinizde bedeninizin bu bölümlerinin gevşediğini hayal edin. Şimdi bedeninizin üst bölümlerine odaklanın. Sırtınız, omurganız, omuzlarınız, boynunuz. Omurganız dik, omuzlarınız rahat. Nefes alıp verin ve tekrar nefes alıp verin. Ve tekrar yavaşça nefes alıp verin. Yüz kaslarınız, yüz kaslarınızın gevşemesine izin verin.
Alnınızdaki çizgilerin kaybolduğunu, her nefes alışverişte çenenizin gevşediğini hissedin. Bedeninizin şu anda burada olduğunu fark edin ve tüm dikkatinizi bedeninize davet edin. Bedeninizde olduğunuzu fark ettiğiniz her an buradasınız. Şimdi bedeninizi izleyin. Başınızın tepe noktasından ayaklarınızın tabanlarınıza kadar bedeninizin etrafınızdaki teninize temas eden havayı izleyin. Bedeninizi tepeden tırnağa bir bütün olarak fark edin. Şimdi dikkatinizin odağına nefesinizi getirin. Birkaç kere derin nefes alın ve verin. İyileşmenizin en güçlü ve en doğal yollarından biri nefesiniz. Nefesinizi kontrol etmeye veya değiştirmeye çalışmayın. Özel bir şekilde nefes almanıza gerek yok. Bırakın nefesiniz doğal akışında aksın. Her zaman aldığınız gibi. Şimdi sadece nefesinizin bedeninize nasıl girdiğini ve bedeninizden nasıl aktığını fark edin. Nefesinizin doğal olarak bedeninizde akmasına izin verin. Sizin için en rahat olan şekilde.
Nefesiniz hangi yollardan geçiyor? Nefesinizin burun deliklerinizden boğazınıza, boğazınızdan akciğerlerinize doğru geçerek bedeninize girdiğini ve yine aynı yolu takip ederek geri dönüşünü hissedin. Nefesinizin bedeninizde yarattığı değişimi fark edin. Nefes alıp verirken burun deliklerinizi ve her bir nefeste dudaklarınıza inen sıcaklığı fark edin. Nefesinizin hızını, bedeninizi nasıl genişlettiğini, nasıl gevşettiğini fark edin. Her nefes alışverişinizde tüm bedeniniz gevşiyor. Şimdi sizi ellerinizi göğsünüzde birleştirmeye davet ediyorum. Bırakın elleriniz göğsünüzde kavuşsun. Nefesinizin bedeninizin bu bölümüne nasıl aktığını hissedin. Nefesiniz bedeninizden akarken göğsünüz nasıl hareket ediyor? Hissedin. Her bir nefeste göğsünüzü yükseltip alçaltıyor. Şimdi ellerinizi yavaşça karın bölgesine doğru hareket ettirin ve karnınızın üzerine koyun. Nefesiniz bedeninize girip çıkarken karnınız nasıl hareket ediyor hissedin. Bu uygulama sırasında dikkatinizin düşüncelere, anılara ve duygulara kayması normaldir. Dikkatinizin nasıl dağıldığını fark ettiğinizde dikkatinizi tekrar ve tekrar nazikçe nefesinize geri getirin.
Nefesinizi şimdiki ana, bu ana bir dönüş çabası olarak kullanın. Nefes alırken bedeniniz nasıl hareket ediyor? İzleyin. Omuzlarınız her nefeste hafifçe yükselip alçalıyor olabilir. Her nefes alışverişinizle birlikte. Şu anda dikkatinizin odağında sadece nefesiniz ve bedeniniz var. Nefesinizin ritmini, her nefes alışverişinizin uzunluğunu fark edin. Nefesinizin burnunuzdaki sıcaklığını, nasıl değişip dönüştüğünü, dönüştüğünü fark edin. Burun delikleriniz, karnınız, omuzlarınız, göğüs kafesiniz nasıl alçalıp yükseliyor fark edin. Nefesinizin tüm özelliklerini gözlemlemeye devam edin. Bu süreç boyunca ortaya çıkan, kendinizi yargılayan sesleri ve düşünceleri fark edin. Sanırım nefes almada çok iyi değilim. Bu egzersizi yapamıyorum. Dikkatimi asla toparlayamıyorum gibi düşünceleriniz var mı? Bir bakın. Zihninizin farklı yerlerde, bu düşüncelerde dolaştığını her fark ettiğinizde, her seferinde bedeninizin alıp verdiği nefesi fark etmeye davet ediyorum sizi. Endişelerinizin, sıkıntılarınızın nefesinizle birlikte bedeninizden uzaklaştığını hayal edin. Bedeniniz burada, şu anda bu minder veya sandalyede. Aldığınız her nefesin bedeninize yaydığı huzuru fark edin.
Şimdi ve buradasınız. Bedeniniz nefes alıyor. Her nefes alışverişte gevşiyorsunuz. Nefes alıp vermenin sizi, bedeninizi nasıl da yavaşlatıp sakinlettiğini fark edin. Nefes alıp veren bir canlı olduğunuzu fark edin. Bizler nefesimizi hep şimdiki anda alıp veriyoruz. Nefesinize odaklandığınızda o an hep şimdiki andasınız. Bunu fark edin. Her nefes yeni bir anda yeni bir siz. Bu sırada yine zihninizde birçok düşünce, birçok duygu, birçok plan belirebilir. Bunlar her geldiğinde nefesinizi şimdiye getirin. Düşünceleriniz sizi her çektiğinde şimdiki ana, nefesinize dönün. Bedeninize, nefesinizin bedeninizi nasıl hareket ettirdiğine bakın. Nefesiniz tüm ciğerlerinize doluyor ve tamamen bedeninizden çıkana kadar nefesinizi takip edin. Nefesinizi bedeninizin en çok hangi bölümünde hissediyorsunuz? Belki bir süre o bölgeye odaklanabilirsiniz. Belki burnunuz, belki göğsünüz, belki karnınız, belki bambaşka bir yeriniz. Sadece hissedin. Düşünceleriniz sizi içine her çektiğinde bedeninize ve nefesinize dönmeye çalışın. Şu anda buradasınız ve hazır olduğunuzda bedeninizi küçük küçük hareket ettirmeye başlayın.
Hazır olduğunuzda gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz.